La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque, La Belle Époque.
Tu dors?
Champagne, love me insane.
Tu dors?
Flowers and chocolate in a color that matches.
Merhaba arkadaşlar. Ah, sonunda yaz geldi. Ancak bildiğiniz üzere yazı hiç sevmiyorum. Sıcak havayı kesinlikle sevmiyorum. Benim için ideal hava güneşli ama serin hava. Maalesef bu her zaman mümkün değil. Üstelik bu ilkbaharda dolabımı kıştan ilkbahara geçecek şekilde düzenleyemedim. Çünkü Fransa'da hep yağmur yağdı ki bahar için normal ama çok soğuktu. Şu anda yaz geldi diye düşünüyorum. Öyle hissediyoruz. Hava maalesef benim için şu anda bile çok sıcak. Ama şöyle düşündüm. Bu yaz, bu sene yazı sevmeye karar verdim. Ve buna gardırobumdan başlayacağız. Gardırobumda çok fazla yaz kıyafeti yok. Çünkü benim için kıyafet bulmak oldukça zor. Hem kaliteli hem de uygun fiyatlı kıyafetler aradığım için zor. Massimo Dutti benim sevdiğim ve çokça alışveriş yaptığım bir markaydı. Ancak son 5 yıldır öyle değil. Çünkü şu son 5 yılda benim gözlemlerime dair konuşuyorum. Maalesef kıyafetlerin kalitesi çok kötü. Kumaşları çok kötü, düştü. Tarzı inanılmaz kötü. Her şey ergenlik çağında giyilebilecek şekilde dizayn edilmeye başlandı. Ve fiyatları da maalesef çok arttı. Bu durumda Massimo Dutti'den herhangi bir şey almak benim için çok da karlı bir durum olmamaya başladı. Ancak yine de zaman zaman Massimo Dutti'ye gidiyorum. Bu kez internetten alışveriş yaptım. Çünkü gerçekten vaktim yok. Alışveriş yapmak için gidip kuyruğa girip, soyunma odasına gidip, deneyip çıkarıp bakmak için vaktim yok. O yüzden internetten alışveriş yaptım. Umarım çok büyük bir hata yapmamışımdır. Çünkü Massimo Dutti'nin diğer bir problemi de arkadaşlar, siz bedeninizden her ne kadar emin olsanız da az çok kumaşların hangi Bedene göre nasıl kesilip nasıl biçileceğini bilseniz bile Massimo Dutti'de maalesef 38 yazan 40 olabiliyor. 36 yazan 38 olabiliyor. O yüzden gerçekten şu anda <laughs> ne aldığımı bilmiyorum. Neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Hepsi burada. Deneyeceğiz. Bu sene yazı sevmeye çalışacağım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar biliyorlardır. Tropikal ülkelerde yaşadım. Akdeniz ülkelerinde yaşadım. Çok çok soğuk ülkelerde pek fazla yaşamadım. Bununla şunu demek istiyorum. Tropikal klimada, Akdeniz klimasında yani ikliminde neler giyilip neler giyilemeyeceğini az çok biliyorum. Seçimlerimi buna göre yapacağım. Çünkü oldukça fazla seyahat ediyorum. Daha doğrusu etmeye çalışıyorum. O yüzden aldığım kıyafetlerin gittiğim ülkenin ya da yaşadığım ülkenin hava durumuna, iklimine uygun olmasına dikkat ediyorum. Bunun dışında bu hafta şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Gardırobumu tamamen temizliyorum arkadaşlar. Satılacakları Vinted uygulamasına koyup satacağım. Oradan elde ettiğim artık ne kadar olursa kazancın bir miktarını kendime yaz için kapsül bir gardırop hazırlamak üzere kullanacağım. Buna zaten başladım ama size bu süreci zaten göstereceğim. Evet, hadi bakalım şimdi bunları deneyelim. Bakalım <laughs> Massimo Dutti bizler için bu sene neler hazırlamış ve ben neler seçmişim. Evet arkadaşlar, seçtiğimiz ilk kıyafet bu. Gördüğünüz üzere üzerimde keten bir gömlek var. Bence bunun kalitesi oldukça güzel. Fiyatı da uygundu. Small aldım. Bundan belki birkaç tane daha sipariş edebilirim farklı renklerine. Şöyle kameranın gösterebildiği kadar göstereyim size. Buna benzer bir gömleği de geçen bir vlogumda göstermiştim. Eski vloglarımdan birisinde göstermiştim ama bunu biraz büyük almışım. Geçen yaz almıştım. Bu da keten bir gömlek. Bu arada bu göstereceğim bütün kıyafetler resmi olmayan kıyafetler. Yani ofiste tarzım tamamen farklı arkadaşlar. Bunu aklınızın bir köşesine not edin. Evet, bu gömleği sevdik. Bunu zaten giydim. Çünkü göndermeyi düşünmüyorum. Bugün hep üzerimdeydi. Bu sabah denedim, sevdim ve çıkarmadım. Diğer bir Parça ise bu gördüğünüz tişört arkadaşlar. Bunu gerçekten çok sevdim. %100 pamuk, inanılmaz hafif, çok çok güzel bir tişört. Bu şekilde bir tişört. Ancak Massimo Dutti, size bir sorum var. Bu nedir? Bilmiyorum kamerada görebiliyor musunuz ama bu şekilde iki tane leke var tişörtün üzerinde. Şurada, şurada ve burada. Ama gerçekten hiç hoş değil. Yani siz bunu müşteriye nasıl bu şekilde gönderebiliyorsunuz? Gerçekten çok üzücü. Hani kıyafetlerin kalitesini düşürmeniz, fiyatlarını yükseltmeniz ayrı bir şey. Bunun üstüne bir de müşteriye <laughs> kirli kıyafet göndermek ne demek? Utanç verici. Lütfen bunu yapmayın. Ben şimdi bunu geri göndereyim mi, göndermeyeyim mi çok kararsızım. Neyse, diğer bir parça ise arkadaşlar şu gördüğünüz keten etek. Şöyle göstereyim. Tamamını göremiyorsunuz muhtemelen. Bunu sevdim. Gerçekten kumaşı çok güzel. Birazdan uzaktan göstermeye de çalışacağım. Bunu keşke 36 alsaymışım. Ama nedense 38 almışım. Keten esneyen bir kumaş olmadığı için o yüzden hep bir beden büyük sipariş ediyorum. Ama sanırım çok da büyük bir sorun olmaz herhalde. İçi göstermiyor. Çünkü içinde bir içlik de var. Eteğin boyutu da böyle. Umarım görebiliyorsunuzdur. İç göstermiyor ve iki tane de cebi var. Bence yaz için çok güzel, çok rahat. Ben sanırım bu tişörtü kirli olmasına rağmen, lekeli olmasına rağmen bu eteği de bu tişörtü de geri göndermiyorum arkadaşlar. Diğer bir parça ise bu üzerimde gördüğünüz, ne diyoruz buna arkadaşlar? Gömleğimsi bir şey. <laughs> Bu da ketenden. Ancak sitede gördüğüm ürünle alakası yok. Her şeyden önce kumaşı çok fazla sert. Keten olmasına rağmen çok sert. Yakası kesinlikle internette, yani sitede göründüğü gibi değil. Arkası bu şekilde. Bunu kesinlikle geri göndereceğim maalesef.
Bir diğeri ise bu gördüğünüz keten pantolon. Sitede çok çok güzel görünüyordu. 38 beden sipariş etmişim. Keşke 36 etseymişim ama yine de bunu geri gönderirdim. Çünkü dediğim gibi bunun da kumaşı kaliteli bir keten değil. İç gösteriyor. Siz görmüyorsunuz şu anda çünkü ona uygun bir iç çamaşır giydim ama yazın giyilebilecek bir iç çamaşır değil. Şu kısmı sevdim. Kesimi güzel, yüksek. Ama dediğim gibi çok fazla, mesela çok fazla kumaş var arkadaşlar. Çok fazla kumaş var. Ne yapacaksınız bu kumaşı? Yazın topuklu ayakkabı giyip ne Paris'te yürüyebilirsiniz, ne Roma'da yürüyebilirsiniz, ne İstanbul'da, ne Ayvalık'ta, hiçbir yerde o topuklarla yürüyemezsiniz. Ben tatile gittiğimde köşe bucak gezen bir insanım. Rahat olmam gerekiyor. Bunu zaten ofiste de giyemem. O yüzden bu pantolonu geri göndereceğim üzülerek. Evet arkadaşlar, bir diğer parça ise bu gördüğünüz keten set. Bunun eteğini sevdim aslında arkadaşlar. Kesimi çok güzel. Benim morfolojime uygun. Ancak şu arkadaki dikişler eteğin görüntüsünü ve modelini oldukça ucuzlaştırmış. O nedenle maalesef bunu geri göndereceğim. Bu da gördüğünüz üzere üst kısmı. Bunu da geri göndereceğim çünkü bu en küçük beden ama kocaman arkadaşlar. Ve şık görünmüyor. Yaz için uygun olabilir. Evet, terletmeyebilir. Çünkü oldukça geniş. Ancak bu şekilde giymek istemem ben bunu. Bunu eteğimin içine sokarsam eğer belki bir şeye benzer diye düşündüm ama benzemiyor arkadaşlar. Çünkü burada gördüğünüz gibi eteğin iç kısmından o fazla kumaş görünüyor. O yüzden maalesef üzülerek bu takımı da geri göndereceğim arkadaşlar. Diğer bir takım ise bu gördüğünüz keten takım arkadaşlar. Bu keten takımın kumaşı çok çok ince. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Bu keten takımı, yani eğer üstünü giymeyecekseniz, pantolonunu giyecekseniz sadece dışarıda giyemezsiniz arkadaşlar. Eğer sahilde değilseniz. Çünkü içi tamamen gösteriyor. Ben altına şöyle bir şey giydiğim için pek belli olmuyor ama bununla çok rahat edemezsiniz yazın. Onu aklınızda tutun lütfen. Gördüğünüz gibi kenarlarında böyle yırtmacı var.
Bu pantolonun kesimini çok sevdim. Benim morfolojime gayet uygun. 38 beden. Ama dediğim gibi <laughs> Massimo Dutti'de hangi bedenin size olacağını kesinlikle bilemiyorsunuz. Çünkü diğer pantolon da 38'di ama 40 gibi duruyordu. Bu pantolonu gerçekten çok sevdim. Tropikal bir ülkeye gidecekseniz bunu set olarak giyebilirsiniz. Bence bunu yani Akdeniz'de üstü olmadan giyemezsiniz. Dışarıda giyemezsiniz çünkü iç çamaşırınız tamamen belli olur. Ama eğer sahildeyseniz giyebilirsiniz bence bikininizin ya da mayonuzun üzerine. Eğer takım olarak almak isterseniz gördüğünüz gibi bu şekilde giyilebilir. Ama üstü çok büyük. Small olmasına rağmen büyük. Bilmiyorum. Çok kararsızım. Bu arada bunu tropikal bir ülkede tatile gidecekseniz giyebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi diğer bir problem ise benim için rengi. Gördüğünüz üzere renk neredeyse benim ten rengimle aynı. Bunu giydiğimde üzerimde bir şey var mı yok mu pek anlaşılmıyor. Kararsız olmamın diğer bir nedeni ise arkadaşlar bunu aslında evde giyebilirim. Çünkü bildiğiniz üzere yazın evde acı çekiyorum. Ben yazın çok acı çekiyorum arkadaşlar. Belki bunu göndermemeliyim. Belki de bu takımı almalıyım. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen bana yorum bölümünde fikrinizi söyleyin, olur mu? 30 günlük iade süresi var. 30 günü aşmaz umarım bu videoyu yayınlayana kadar. Lütfen bana söyleyin ne düşündüğünüzü. Diğer bir parça ise bu gördüğünüz kolsuz tişört arkadaşlar. Tişört değil aslında, body. Nefret ettim. Kesinlikle sevmedim. Üzerine konuşmayacağım bile. Ama yok, konuşmalıyım. <laughs> Çünkü sizin o nedenini bilmiyorsunuz. Her şeyden önce gördüğünüz gibi çok kalın. Elastik ama çok dar. Şuraları çok sıkıyor ve kötü bir görüntü oluşturuyor gördüğünüz gibi. Bedenle ilgili bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz üzere buralar bol. Bu da arkadan görünüşü. Kesinlikle geri gönderiyorum. Bu da diğer bir tişört arkadaşlar. Aynı kumaş, aynı dizayn. Kesinlikle sevmedim. Vücuda çok yapışıyor. Kesinlikle çok kalın ve gördüğünüz gibi kesinlikle güzel bir şekilde oturmuyor. Şu da arkadan görünüşü. Aynı durum. Bunu da geri gönderiyorum.
Birisi bana bu elbiseyi anlamam için yardım edebilir mi arkadaşlar? Çünkü şu her şey 1 milyoncudan aldığımız ucuz perdelere benziyor ve öyle bir his veriyor. Şuna bakın. Bu ne? Bunu dizayn eden acaba o anda ne düşünüyordu? Bu ne arkadaşlar? Korkunç bir şey. Hem iç gösteriyor, hem viskostan yapılmış. Dinleyin şunu. Yani şunu yaparken bari en azından keten kumaş kullanın. Bu ne? Ve çok pahalı. <laughs> Bunu kesinlikle geri gönderiyorum. Bir dakika bile düşünmüyorum. Korkunç. Massimo Dutti, lütfen lütfen 5 yıl öncesine geri dön. Lütfen. Bu ne? Ucuz, her şey 1 milyoncudan alınmış perde. Ve son olarak arkadaşlar bu kemeri sipariş etmiştim. İş için siyah pantolonla, kumaş pantolonla kullanmak üzere. Bunu da çok çok beğendim diyemem. Çünkü derisi inanılmaz sert. Ama dediğim gibi kemere ihtiyacım olduğu için bunu geri göndermeyeceğim. Bunu kullanacağım.
La Belle Epoque. Pour me champagne, love me insane. Flowers and chocolate in the color that matches my bonnet. No, it's not a test, only the best. Belle Epoque, oh, oh. La Belle Epoque, oh, oh. La Belle Epoque. La Belle Epoque. Airplanes with my name and dinner at Restaurant Le Maurice. Oh no.